on bir C sınıfı permütasyon kombinasyon binom için gerekli olan faktöriyel çalışmasına başlayacağız. Faktöriyeli en yoğun bir şekilde burada çalışacağız arkadaşlar inşallah. Faktöriyel konusu hem mat bir için çok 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 kullan-, gerekli bir şey, hem de mat ikide de çok çok kullanılan bir kavram. O yüzden e, şimdiden hayırlı uğurlu olsun istiyorum. Bakınız, sıfır faktöriyel bire, bir faktöriyel bire, iki faktöriyel iki çarpı birden ikiye, üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı birden altıya. Mesela dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı bire, o da yirmi dörde eşit. Mesela beş faktöriyel beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yüz yirmiye eşit. altı faktöriyel yedi yüz yirmi, sekiz faktöriyel böyle gidiyor, tamam. Biz şimdi burada şunu anlatmak istiyoruz. Bakın. beş faktöriyel beş çarpı şu dört üç iki bir dört faktöriyel diyebilirim. Yani kısaca hızlıca onu yazabilirim. Mesela on faktöriyel deyince arkadaşlar on faktöriyel yerine ben bakın on çarpı dokuz çarpı sekiz yedi altı beş dört üç iki bir ya, oraya ben şöyle diyebilirim. on faktöriyeli şöyle de yazabilirdim. Bu da doğru. Hani hepsi doğru. Bak iyi düşün. O zaman şöyle bir genelleme yapalım mı? X'in faktöriyeli, hani bir sayının faktöriyeli. Hatta onu sözel ifade edelim. Bakın bunu x faktöriyele geçmeden önce bir sayı verilsin. Bunu faktöriyeli densin. O zaman arkadaş sayı çarpı sayı eksi bir faktöriyel. Bu kadar. Bir düşünün.
Ya aynen sayıya sadece bir eksi bir ekliyorsun.
Yani o yüzden dolayısıyla x faktöriyeli nedir dendiğinde alabilirsiniz onu, onları. İki tane bak. Alın onları ya, yaz günah. X çarpı x eksi bir faktöriyel. Burada bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Mesela n faktöriyel nedir? N bak kendisi burada işte yazmıyor tahta. Burada bir, burada bir boyutta bir sıkıntı var. Oraya yazmayız biz de. Ne yapalım? A- aktar tahtayı. Tamam, şöyle çekelim.
N faktöriyel kendisi kendisinin bir eksiği.
Bir faktöriyel.
Evet. Hatta bugün tas tamam size hepsini vereyim bak şimdi. Mesela iki n faktöriyel nedir?
iki n çarpı iki n eksi bir.
<laughs> Kandırdım, kandırdım. Şimdi arkadaşlar bakın. iki duruyor orada. Sen n faktöriyeli düşün.
Ha, n eksi n eksi.
N çarpı n eksi bir faktöriyel. Anladınız mı? Biraz dikkatlerinizi verin. Ama iki n'in faktöriyeli deseydim evet. iki n çarpı.
Ha, orada n'in faktöriyeli.
Evet, evet. iki n eksi bir faktöriyel olurdu. Tamam mı buraya kadar? Mesela şu soruya bakın. beş eksi x faktöriyel nedir? Evet.
beş eksi x çarpı beş eksi x faktöriyel. Eksi bir x faktöriyel.
beş eksi x çarpı beş eksi x eksi bir.
Durun.
Aha, aferin.
Ya.
Anladın mı? İşte orada karışık ki. beş eksi x.
Çarpı.
Kirli değil Güneşten dolayı oluyor bence hocam.
Burada adreslemede hata yapıyor. Güneş mi?
Güneşten dolayı.
Aa. beş eksi x bak adreslemeyi yanlış algılıyor. O bunun sensöründe hata var. Çarpı beş eksi x eksi bir faktöriyel arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Aynen yazıyorsun. Sen hemen çözmeye çalıştın. Anladın mı? Hani hemen söylemeye çalıştın. Olmaz. Acele etme. Bir satır fazla sürsün. Şimdi buradan sonra beş eksi x çarpı dört eksi x faktöriyel. Bak iyi düşün. Tamam mı? O arkadaşlar faktöriyel şimdi alt faktöriyel diye bir formülümüz var. Bu formül küçüğe kadar düş demek istiyor. Küçüğe kadar düş. Bu şöyle bir şey arkadaşlar. Bir bakın. Mesela on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel nedir dendiğinde
doksan.
burada küçük olan sekiz faktöriyel değil mi? Öbürünü on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel yazıyorum. Şunlar gidiyor. Cevap doksan. Evet, bu kadar. Mesela yedi faktöriyel bölü sekiz faktöriyel nedir dediğimizde
Sekiz. Sekiz. Sekiz.
cevap sekiz çarpı yedi faktöriyelden
Sekiz. Sekiz.
Ha, doğru.
bir bölü sekiz arkadaşlar.
Hocam bunu bir kere kullanalım.
Mesela on iki faktöriyel bölü on bir faktöriyel. Mesela buna bakalım. Burada küçük olan ne Filiz?
Çarpı on bir.
on bir faktöriyel küçük olan sayı.
on iki faktöriyel. Ay on iki.
O zaman on iki faktöriyeli on iki çarpı on bir çarpı on, on bir faktöriyeli bırakıyoruz pardon. on iki çarpı on bir faktöriyel.
on iki hocam.
Şunlar gidiyor. Cevap on iki. Bu kadar.
Hocam biraz önce ama bir bölü şey bir bölü
Bak tamam bak buraya. <clears throat> Mesela on faktöriyel bölü on iki faktöriyel diyelim. Şimdi sen küçük olan sayıyı söyle Filiz. Küçük hangisi küçük? on faktöriyel.
on faktöriyel.
on faktöriyeli yazdım. Şimdi on iki faktöriyeli on faktöriyele kadar düş.
on iki, on bir, on bir.
Evet on iki, on bir, on faktöriyel. Şunlar gider. Hani bir bölü on iki çarpı on bir. on iki çarpı on bir de yüz otuz ikidir. Bak.
Ha üstü küçük olduğu için bir geldi orada.
Tabii ki yani aşağıda kaldı büyük kısımlar yani evet. Mesela altı faktöriyel bölü sekiz faktöriyel nedir? Bak şimdi. altı faktöriyel bölü hı hı, sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel, altı faktöriyeller gider.
bir bölü elli altı.
bir bölü elli altı. Şimdi on faktöriyel artı on bir faktöriyel bölü on faktöriyel nedir deyince burada kesinlikle on faktöriyeller gitmez. Yukarı neden gitmez?
Yukarıyı on, on, on parantezine alacağız.
Dur. Ona cevap verelim. Bir dakika. on artı beş bölü on mesela. Sen şimdi desen ki onlar gider, cevap beş.
Hayır, çarpı durumunda
Ama bak paylar toplanacak on beş bölü on. Hani cevap bir buçuk. Şimdi bunlar gider, cevap beş yanlış.
Cevap on iki mi hocam?
Yani aradaki toplamaysa gitmez yani sadeleşmez.
Hocam cevap on iki mi?
Şimdi bak bura on faktöriyel çarpı bir artı on bir çarpı on faktöriyel bölü on faktöriyel.
Yukarıyı on parantezine alıyoruz.
Şimdi bak burada on faktöriyeller ortak.
on iki. on parantezine alıyoruz.
O zaman ben bu yukarıyı on faktöriyel parantezine alsam. on faktöriyel parantezine alsam. Şimdi sol elim devreye girecek şimdi. Sol el tekniği. on faktöriyel yanında on faktöriyeli kapat. on faktöriyelin yanındakini yaz. bir. on faktöriyeli kapat. on faktöriyelin yanındaki on biri yaz.
Bir artı on Cevap on iki hocam.
Cevap on iki. Evet. on iki faktöriyel artı on üç faktöriyel bölü
on iki.
On dört, on dört.
on dört olsun ha, anladım. Bak şimdi yukarısı on iki faktöriyel artı on üç çarpı on iki faktöriyel. Aşağısı on dört çarpı on üç çarpı on iki faktöriyel olsun. Yukarıyı on iki faktöriyel parantezine alırsam on iki faktöriyel parantezinde bir artı on üç
on üç değil mi?
on dört çarpı on üç çarpı on iki faktöriyel değil mi?
on dört bölü on.
Şu on iki faktöriyeller gider.
on dört
on dört buraya yana kayıyorum bak. Yan yana yapmıyorum. Yana kaydım. on dört bölü on dört bölü on dört çarpı on üç.
on dört bölü yüz seksen iki. yüz seksen iki.
on dörtler gider. bir bölü on üç bu sorunun cevabı.
Ya.
on iki faktöriyel artı on bir faktöriyel bölü <clears throat> on bir faktöriyel artı on faktöriyel nedir? Şimdi burada en küçük sayı on faktöriyel. on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyel artı on bir çarpı on faktöriyel bölü on bir çarpı on faktöriyel artı on faktöriyel. Yukarısı arkadaşlar bakınız yukarısı on bir ve on faktöriyel ortak. Burada da öyle. İyi düşünün. Aşağıda sadece on faktöriyeller ortak. O zaman bak şimdi. Yukarısı on bir çarpı on faktöriyel parantezinde on iki artı bir.
yüz kırk üç bölü on iki.
Aşağısı da on faktöriyel parantezinde on bir artı bir. on faktöriyeller gider. on bir çarpı on üç bölü on iki yüz kırk üç bölü on iki. Mesela on iki faktöriyel artı on üç faktöriyel bölü on dört faktöriyel eksi on üç faktöriyel. Böyle bir şey yapalım. Şimdi yukarısı on iki faktöriyel duracak. on üç çarpı on iki faktöriyel bölü on dört çarpı on üç çarpı on iki faktöriyel. Hepsini küçüğe kadar benzetiyorum ya. on üç çarpı on iki faktöriyel. Burada şimdi yukarısı on iki faktöriyel parantezinde bir artı on üç. Aşağısı on iki değil, on üç çarpı on iki faktöriyel. Çünkü burada ortak olan onlar. Şimdi burada elimle kapatırsam on üç çarpı on iki faktöriyeli burada on iki kalır, on dört kalır. Burada da on üç çarpı on iki faktöriyeli kapatınca eksi bir kalır. on iki faktöriyele gider. on dört bölü on üç çarpı on üç arkadaşlar.
yüz altmış dokuz. altmış dokuz.